Manyak olurum. Abi ben çok çılgın söyleyeyim miyiz ya? Vlogs <laughs> çekmeniz <laughs> gerekiyor. <laughs> Axe Gold. Sizinkisi hangisi? <laughs> Dfg var zaten <laughs> Baya iyi ya Birşey oldu mu? Birşey oldu mu? Orayı isteyeceğim Çok iyi be Arabaya bin arabaya. <laughs> araba, yapın, arabaya İki tane skill atıyor Dfg var zaten Toportlar bile mid lanelere tek atıyordu koyayım.

Hayla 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 Harbi <laughs> ya dağar Çık dışı geçeyim Ananı amına koyma ne koy, Allahım yardım et Şöyle şöyle yapıyorsunuz abi Ne yapıyorum böyle bakıyorum Hareket eden adamı gördüğüm zaman Zunluyorum bak bizim adam <laughs> Çatı çöktü bunlar olabilir Bunların bizimle beraber <laughs> esperete, venga, esperete. Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim kan. Hadi oğlum. Hocam. <laughs> Oha ağza öldü müzik ağına koyayım. Hocam. Ayağını sik. <laughs> ayağını sik. <laughs> <Sıkaya, gülüyor> hocam. Lan lan lan. <laughs> <cıkay. Ohoy>. Oha. Oha. <laughs> hocam. Oğlum yapma yapma. Kaleye geç Kemal. Benim adam hala ya. yerde yatıyor. <laughs> Allah Allah ya. Bu <laughs> bayağı iyi ya. Kahve verirken böyle gözün ucuyla görüyor Şahii. kadını. Hayat kuruyor. Protest Hadi Sisimek. Ananı sikerim senin. Orospu çocuğum. Bu benim kalbim. Benim şirketim. Benim şirketim. Benim şirketim. Senin nefretin. Senin özgür. Senin şirketin. Bu benim kalbim. Benim şirketim. Oğlum. Abi. Ben izlemedim bu abi. arada. İzlemedim. Berat yıldırım şeyden biliyorsun zaten. Nereden? Survivor var ya. Survivor troll montaj yapıyordu hani. Oradan hatırlarsın belki. Survivor lan, işte. ya, lan hiç, ya Lan insan yani o videoyu bir kere bile izler ya Bu kanalda değil bakma öyle boşu boşuna İzlemişsindir tamam, kesin Hadi izle iki Tamam bakacağım. Devam. ona da bakacağım devam Kanka <gülüyor> Kanka <gülüyor> Gitme oralara buralara şuralara Jürilikte <laughs> bok mu var şimdi beni konuştur. Buradan sonrasını çıkamam. Orası zor, orası, orası Yok ettim ya. Var ya bütün hıncımı senden çıkaracağım ben şu an. neyi ha. yok ettim biliyor musun? Bütün neyi? İyi, i̇tibarını yok ettim. <gülüyor> <gülüyor> ya ne kadar iyi olabilirsin ki Allah aşkına ya. Evet. <laughs> Geçen bu arada arkadaşlar bir draft attık, iki de oynattık. Hepsini ben aldım, hatırlatırım. <laughs> tamam. Eğer Reyhan oynuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. İmkanı yok ya. Abi çıldıracağım ya. <laughs> Çıldır ama konuşması. <korusun. gülüyor> hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya! Hocam, <laughs> hocam iki puan verir misiniz? Çıktılar! Merhabalar. Bu <laughs> <laughs> yani Annemi çok seviyorum. İyi birine benim. <laughs> Teşekkür ederim. Senin dişlerin nerede? Ananası. Güzel, hala da soruyorsun. <laughs> da var. <Günlüğünün> sevdim <laughs> seni çocuğum. Annemize hürmetler bu arada. Teşekkür <laughs> ederim. Sağ ol. Kemal Bodo'ya gir. <gülüyor> <gülüyor> e, Kemal Bodo'ya gir. Ben giderim ki ne olacak ama. Ananı sikim beni alın buradan. Açın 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 Iım. açın. Açın odayı açın açın kapı açın. Çocuk var kapı var. Kapı var. Çıldı. Ne oldu lan? Ne oldu ya ben niye aldım? Allah'ım. Çocuk oldu çocuk. Bir şey et. Açılın buradan. ne sekeyim o ne oha <laughs> Ne bencil oğlum ya <laughs> Yemek yiyelim yapanın götünü sikeyim ya ben Ölüyorum <laughs> abi <hadi> be. <Alını gülüyor> de Abi sikerim ya Atsana! Abi dursana Abi dursana Atakoy lütfen gözü gireli sikir Selamun aleyküm arkadaşlar O ne lan Düştüm. Oyna, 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 oyna!

Üç de var. Yazdan beri böyle seri izlemiyordum ya. Adam, Üç. Haydi git. <laughs> o kadar yolu çekecek miyiz bir daha? Haydi yürü abi Böyle doğa fotoğrafı. Aldın? Oh. Ne oldu? Anı mevladı seni. Vurmuyor ki. Bak bak vuruşa bak. Oha 30 oha. Vurmuyor ki. Ya abi çarpacak diye giremedim ya içeri i̇şte atak yapamadım. <laughs> Oğlum bizi çok iyi düşünüyor böyle sağdan sola falan veriyor sesleri ben bayağı seydim lan Panman yapıyor vallahi Oğlum ya. sen Ferhat Yıldırım nasıl bak. Oğlum ben ne bileyim ben unuttum mu ne oldu ya Kesin, kesin ya. bak kesin biliyorsundur da hatırlamıyoruz şu an Oğlum ya Oğlum susarsanız videoyu devam ettireceğim Lan izle lan <laughs> Onu ne kurdum Spiderman misin <laughs> Önümde adam çocuk adam önümde öldü. Harbiden çocuk adam. Ay va mu Nasıl? Yani her zaman diyorum gerçekten sanatın yeri bende her zaman ayrı abi. Özge hoş koşamaz. Bu an evde değil. bakayım. Ha? Ne oldu? <laughs> ne oluyor oğlum? <laughs> ya <çıkacağım. gülüyor> Sakince takip edin. Yandan tren geçerse öldük bu arada haberiniz olsun. <laughs> Ya Viesel you fucking noob bro Really you, you are noob bro You don't know how to I don't know how Your English is not yeah. very good Ulan Rus çocuğu on var I have 10 seconds 10 HP <laughs> fucking retard Gözüm <laughs> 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 yaşardı ya Bu kill Yok artık Ay. Oğlum nasıl bir edit bu? Aga be. Siz kardeşsiniz oğlum. prime time. Aa, bir şey PUBG'ye bitti Fortnite'da da yedim bunu bebeğim. Kulev <laughs> Ferit, Kulev Ferit. Oğlum. Çok iyi, çok iyi lan. Bu nasıl editler, nasıl geçişler ya? Bu nasıl bir... Vallahi bak kafa atacağım şimdi ekrana ha. Peki yok mu Kemal editörümüz? Abi cidden ya. Ferhat Yıldırım. Adam film yapıyor. Ben ben senin için konuşacağım. Film lan film yapıyorlarım lan. Film yapıyor. Ya yok, de. oğlum edeyim. ya yok Film ya. gibi yapıyor. Ha film gibi yapıyor. Ben de film ben deyince başlıyor. Ben konuşayım mı senin için? Vallahi bir konuşalım ya. Yok mu bir? Ama %150 Çık... benim. Editi Lan neyin %150 senin? Adamın ekmeğine <laughs> şey mi diktin be? Senin ekmeğine diktim salak sen vereceksin bana. <laughs> Allah Allah ya. Tamam ben yazacağım. <laughs> Vallahi bir konuşalım ya. Fena fena. <laughs> fena. Titames Prime ile müşterilen...